Anne çok güzel.
Ay.
Teyze ne yapıyor? <laughs> O da çocukluğuna döndü durun.
Yavrum dur. Şuradan bir kıyayım ben.
<laughs> Anne çok güzel.
Çok güzelmiş. Neyse çocuklar hadi anneciğim. Gel kucağıma. A- annem. Annem. Canım yavrum.
Hadi basın, şuranın zili yok mu ya?
Zil yok, açık diye biliyordum. Heh.
Ha, çıkmış.
Merhabalar. Evet tamam böyle.
Ben kapıya bakıyorum, gelecek misin? Yeni veliler geldi, tanışacağız.
Ha geleyim.
Ay, yürü ya.
Ay, yürüyeyim. Ha merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, biz hani başvurumuz vardı ama kayıt için gelmiştik.
Kayıt işlemlerini internetten yapmadınız mı?
Vallahi bir şeyler yazdık ama.
Tamam, tamam o zaman yapmışsınız. E, çocukları bırakıp gidebilirsiniz. Tabii isimlerinizi falan alacağım ondan sonra.
He. Ta- tamam.
Merhaba. Merhaba fıstık. Gel bakalım sen de.
Merhaba abya. Sen ne kadar güzelmişsin abya böyle ya. Ya. <laughs>
<laughs> Senin çocuk bir tık erken yaşta başladı sanki.
E o zaman e, kaçta çıkıyorlar?
Ee, istediğiniz saatte işiniz olursa bizi arayıp haber verebilirsiniz öyle bir durumlarda falan.
Hmm. E,
Biz biraz geç al- alacağız diye. Öyle.
tamamdır. Adınızı öğrenebilir miyiz? Benim adım Helin. Tanıştığıma memnun oldum.
Benim adım da Pelin.
Aa, adaşız.
Aa, sizin de mi adınız Pelin?
Evet.
<laughs> Evet, çok. Neyse o zaman biz gidelim artık.
Şöyle tanıştığıma memnun oldum. Evet, çocuklar size emanet. Güveniyoruz.
Aynen biz geliriz dört buçuk beş gibi.
Evet.
Hadi görüşürüz anneciğim.
İyi günler anneciğim.
Bay bay.
Usludur, tamam mı? Görüşürüz teyzeciğim. Teyze görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz fıstığım. Şu kapıyı kapatalım.
Hı.
Burada çocuk... Ana bunlar ne yapıyor burada?
Zıplıyorlar.
Merhaba çocuklar.
Aa şey o. Mete.
Aa Mete. Aa merhaba, ben geçen sizin evinize gelmiştim.
Aa evet. Kardeşin nerede?
O içeride oynuyor ya ezik.
Ha bak bizim çocukları da getirdik buraya. Oynarsınız beraber.
Yok ben burada kanki yaptım.
İyi tamam hadi biz gidelim.
Hadi biz buradan gidiyoruz. Doğru. <laughs> Heyecanlandın.
İş etrafı geçebilir miyiz?
Çocuk. Ee, biz sizi arkadaşlarınızla tanıştıralım mı?
Biz tanışıydık.
Yok yok biz tanıştıralım.
Gel yavrum.
Merhaba çocuklar, bakın yeni arkadaşlarınız.
Aa merhaba.
Aa!
Ben seni tanıyorum.
Beni tanımıyor musun?
Seni de tanıyorum.
Aynı olmuşuz.
Evet. Ya,
Ama bunları tanımıyorum.
ben de tanımıyorum. E, kendileri tanışırlar bence.
Ay biz gidelim. Çok kalabalıklık yapıyor.
E, hadi çocuklar oynayın hep beraber.
Çocuklar biz şimdi bahçedeyiz, tamam mı?
Evet.
Bir şey falan olursa şey yaparsınız.
Deniz gel beraber oynayalım burada.
Yine satıldım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şey gel ben bahçede bir kahve yapıp içelim, bunlar da oynasın burada.
Ay evet evet şu arkadaki. Heh, gel.
Merhaba, tanışalım mı?
Bu kim? Merhaba.
Benimle de tanışır mısınız?
Merhaba. Ben Deniz.
Merhaba, ben de. Benim adımı merak ediyor musun?
Nişa mıdır? Nişa tipi var sende.
Evet, adım Nisa. Nereden bildin lan?
Oha ben çok akıllıyım. <laughs> Senin adın ne? Benim adım da ben de deyin.
Benimle de...
Tanıştığıma memnun oldum deyin. Bakın bu da benim kuzenim, gel.
Çok şükür aklına geldim ya.
Ama ne yapayım seninle tanışmak. Bu da benim kuzenim.
Merhaba. Benimle de...
Elisa.
Aa, adımı ilk defa doğru bildin Deniz.
Aa, memnun oldum.
Merhaba, ben senin adını biliyorum. Daha demin duydum Derin. Benim adım da Elisa.
Hı hı. Ben de memnun oldum.
Seni zaten tanıyorum Mina.
<laughs>
Bu kim? Benim adım Nisa.
Ha, Nisa o da. Haydi oğlum, bu ne?
Bu kadar kişi miyiz gerçekten?
Yok bir de bizden iki kişi daha var. Erkek.
Hadi onlar da gelsin. Hep beraber saklambaç.
Hadi çağırayım.
Saklambaç falan oynayalım.
Fıtı fıtı.
Ben burada kalacağım.
Aa, ablaların birinin telefonu çalıyor galiba.
Evet.
Neyse bize ne.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Aa, ne kadar güzelmiş bu yaşı.
<gasps> Burada uyuyor muyuz?
Evet, bu yaşı uyumaya iyiymiş.
Uyuyacak mıyız yani? Ben uyumayacağım ki.
Geç saate kayınca uyuyoruz biz.
Ben uyumam.
Yani çok uykun gelince uyuyorsun. Ay, ay şey adını ne unuttum seni.
Yok, uyumam. Bu bura çok güzel.
Elisa. Ben çağırayım mı? Aa öğretmenim merhaba.
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Nereye gidiyorsunuz? Bahçede oynayacağız. Ha iyi. İyi. Geç hadi şu şeyleri toplayalım.
Hadi geçelim. Bıktım ya.
Ben de.
Hadi gelin gidelim.
Gelin. Gel gel. Deyin.
Geliyorum.
Ne kadar güzel.
<gasps> Merhaba.
Merhaba. Kardeş. Birader.
Merhaba. Merhaba Elisa.
Selamun aleyküm abi.
Merhaba, sen de mi buradasın? Evet, ben senin anneni görmüştüm.
Deyin. Deyin. Hı, gel. Ya ben hiç Elisa'yı ısınamıyorum ya.
Neden?
Bilmiyorum, biraz işçi bir kız gibi.
Ya bence iyi kız ama yani bilemedim.
Neyse. Ana kuş geçti.
<gasps> Kuş geçti. Neyse gel biz burada oturalım birazcık konuşalım, dedikodu yapalım.
Evet.
Ya burada ya.
Konuş. Heh, tamam.
Ee, bu kim? Hadi beni tanıştır. Mete.
Gel kardeş ne şuradan.
Tanıştırayım. Bekle. Zaten sen bunu tanıyorsun. Bunun adı Bunun adı Ömer. Bu benim en yakın kankim. Kankim yani.
En yakın.
Yakın. <laughs> Ömer.
Ben de tanıştım.
Sen herkese tanışıyorsun zaten Deniz.
Evet, insanlar beni sever.
Merhaba Ömer.
Merhaba.
Tanıştığıma memnun oldum Ömer.
Ben de.
Benim adım Elisa.
Benim adım da Ömer.
Biz yeni geldik buraya.
Evet gördüm.
Annemi de görmüşsün.
Anneni de gördüm.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Hadi git artık.
Sana etrafı gezdirmemi ister misin?
Evet olur.
Hadi gel gezdireyim seni.
Beni sattın ha Ömer.
Kanka kız kızı gezdireyim yazık.
Evet beni gezdirsin yazık, hadi gel. Aa kuş.
Evet kuş geçiyor oradan arada biliyorsun mu?
Ne yapalım, gel burada birazcık sohbet edelim.
Hadi edelim.
E, senin burcun ne?
<laughs> Benim burcum ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Sen burcunu bilmiyor musun? Benimki yengeç.
Benimki boğa. Ay düştüm.
Aa ne yapıyorsun?
Boğa benimki.
Hmm, anladım. Kaldık mı yine baş başa?
Ee, ne yapacağız? Ben bundan korkayım lan, bu ne?
Sen belli etmişsin. Bak biz bunu geçenki dersimizde yaptık.
Aa, hep böyle şeyler mi yapıyormuşsunuz?
Yok, arada sırada.
Ellerimizi mi yıkıyoruz burada?
Tamam, bitirme suyunu. Bu kuşlar için.
Aa, ne kadar anlamlı.
Değil mi? Bak bu kuş için gitti gitti, gördün mü?
Bisiklet koymadım. Bisiklet sürek mi?
Olur.
Çok severim ben. Bisiklet benim vardı bir ara.
Bu ne kadar minik değil mi?
Ana, salyangoz var lan burada. Şuna bak.
Evet.
Hello.
Elleme. Ya korkuyorum.
<laughs> Kenara.
Pis o pis.
Ama, ama hayvanlar piş değildir.
At onu.
Sensin lan piş. Şaka yaptım. Ganga.
Çat.
Çat.
Ya hadi gel gidip Elisa'yı da yanımıza alalım. Kız yalnız kalıyor.
Hayır ya, o baksana şeyle oynuyor Ömer.
Olsun, Ömer'le oynamasın.
Aa, niye ki?
Bizimle oynasın.
Niye?
Ömer'le oynamasın, erkek o.
Ay. E, olabilir.
Olamaz.
E sen de git şeyle oyna, Deniş'le oyna.
Tamam sen yalnız kal o zaman. Şaka şaka. Deniz, ben de sizinle beraber şey yapabilir miyim?
Ben azıcık uyuyacağım ya, çok uykum geldi.
Hayır.
Ama çok yoruldum ben bugün.
Şey nerede Nisa?
Nisa bilmiyorum, odada kaldı, ona bir bakayım hem. Nisa.
Ne var?
Ne oldu?
Beni bırakıp gittiniz. Ben size konuşmayacağım.
Ama bak ben seninle oynamaya geldim. Onlar seni bıraktım.
Yalan söyleme.
Gerçekten. Gel sıçmaya gidelim.
Tamam.
<laughs>
Sen sıç, ben burada elimi yüzümü yıkayayım.
Evet sen kapımı tut, tamam mı?
Tamam.
Ben korkayım da.
Tamam.
<laughs> Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim.
Hocaya söyle. Tamam da hocam. Öğretmenim. Ne oluyor kızım, ne oluyor?
Hocam düşüyordum ben, tuvaletimi yapayım dedim de düşecektim de iyi.
Tamam.
Aa!
Tamam düşmeyeceksin ya. Sizin için bu özel minik tuvalet.
Heh, tutun beni.
Bitince bitti de. Bitince bitti de haber ver bana.
Tamam tamam tamam.
Ne işi hocam, içeride korkuyorum.
Bitti.
Tamam sen şurada dur bakalım. Hı, gel bakalım.
Hocam götümü şiyecek misiniz?
Hı hı.
Ben şidim zaten.
Tamam sifonu çektim. Hadi bak ellerini güzelce yıka.
O hocam. Hocam.
Hı.
Şimdi ben ellerimi yıkayacağım, beni bırakın. Bana sabunu uzatır mısınız? Yoksa ben çıkıp almak çok yoruyor da beni.
Al bakalım.
Böyle fış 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 fış.
Bir de şu, şu yukarıdaki kaptaki şeyler ne hocam?
Onlar boş ver tatlım. Hadi ellerini yıka hadi.
Ama ben onlardan yemek istedim.
Onlar yenmiyor.
Hocam. Hocam bak, bakın hocam.
Ha, onları mı soruyorsun?
Evet ben istiyorum.
Emzik al.
Bakın ne kadar tatlı. Ben uyuyayım mı?
Ben de.
Ben uyuyacağım. Hocam beni uyutuymuşsunuz öğretmenim.
Hadi gelin bakalım. Ama neyse hadi uyuyun bakalım. İlk bugünlük izin veriyorum.
Ne olmuş?
Uyumak istiyorlar. Al bakalım, birini sen uyut, birini ben uyutacağım.
Ha tamam, durun bir dakika, şeyi getireyim ben. Ninni araç şeysi vardı. İster misiniz çocuklar?
Oy, oy ben, ben burada yatmam. Hocam biri buraya işemiş.
Yok çocuğum, gölge o. Işığın gölgesi.
Hayır işemiş.
Yavrum. Yavrum gölge o. Tamam şuna yat, şuna yat. Canım Nisa'cığım sen oradan kalk biraz.
Tamam.
Entelektir şunlar. Sen şöyle yat. Heh. İyi uykular. Piş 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 piş.
Işıkları kapatak da bari.
E e e e piş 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 piş. E e e piş piş piş.
Çocuklar beslenme saatiniz gelecek ama birazdan.
Olsun hocam, bir şey uyandığı için hiç öğretmenim.
Neyse daha uyandırmayız artık, ne yapalım. Acıkınca uyansınlar. Hadi gel gidelim.
Lütfen.
Şunların şu boku temizleyeyim ben.
Ha.
<laughs>
<laughs> Halıya da mı sıçmışlar lan?
Hayır sapo. Gel şu oyuncak odasını toplayak.
Ha. Ay evet ya. Çok dağıtıyorlar burayı.
Of bıktım ya. Maaşım ne zaman yatacak benim?
Ay. İyi para kazanıyoruz ama.
Evet. Bir şey soracağım Derin.
Ay kayıyorum.
Derin. Efendim? Şey nerede? Mine. Mine mi? Mine Mine. Şey o uyumaya gitti ya. Bir de Zeynep, ay Nisa yalnız kaldığı için onun yanına gitti. Ha anladım. Neyse birlikte oynayalım mı? Olur oynayalım. Hadi gel.
Ben kestirdim kızım. Hadi benle de oyn.
Gezdirmedi.
Susar mısın? Konuştuk o kadar ama ya.
Tamam sadece konuştuk.
Beni satma.
Tamam.
Heh, ben de şuna bineyim. Şu çok eğlenceli ya. Yuppi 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 yuppi.
Aa çok güzel.
Binecek mi?
Evet.
Gel, gel yardım edeyim. Heh. <laughs>
Ama hani birlikte oynayacaktık. Ama ama bu çok güzel. Ben birazcık bununla oynayacağım. Sen git birazcık tek oyna. Uf, gerçekten de ben bu Mine'nin dediği gibi bu kızı hiç sevmedim.
Vın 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 vın.
Satıcı.
<laughs>
Gidiyorum. Ya sen de bilmek ister misin?
Yok ben seni izleyince daha mutlu oluyorum.
Bu da buna. Ne deme? Onu ne yapıyorsunuz? Biz de sizinle oynayacağız. İn bakalım.
Evet biz de oynayalım.
Hı.
Ben de bilmez.
Ömer sen git birazcık derinle oyna.
Yuppi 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 yuppi.
Ömer.
Heh.
Sen git birazcık derinle oyna.
Derin oy oy. Sen oyna derinle.
Ya ben burada şeyle oynuyorum, Deniz'le.
Derin. Tamam. Merhaba Derin.
Dedin.
Gider misin lütfen?
Niye?
Küstüm ben seninle.
Ya ben ne yaptım?
Hemen yeni arkadaşlar gelince beni sattın.
Ama ne yapayım?
Ne yapayım mı mi var?
Ama lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Bitti.
Hadi lütfen.
Artık arkadaş değil.
Lütfen. Lütfen.
Neyse gel bunu sürelim.
Gözünün çapağını yiyeyim.
Ya, iğrençleşme, al şunu.
Bence komikti.
Uuu, çarpışalım mı?
Çat. Çat.
Çat. <laughs> Çat.
<laughs> Çat.
Oo.
Oo.
<laughs> Hadi bir, iki, üç.
Çat.
Çat. <laughs> Hadi daha. Çat.
Küt.
Tamam hadi.
İnsan gibi söyleyeyim. Gel peşimden.
Hadi.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas.
Hadi trampolin trampolin.
Trampolin. Ana ben nereye gittim lan? <laughs> Ay.
Ya Deniz iner misin artık?
Öf be indim. Bak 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 ben nereye tırmanabiliyorum.
Oraya tırmanılmıyor.
Bak.
<gasps> Çok güzelmiş. Bana neden bunu göstermedi Ömer? Ömer nerede?
Ömer seni sevmiyor.
Ömer nerede?
Bakın nereye çıktım.
Ömer nerede?
İneyim bari, korktum. Arkadaş.
Ömer, niye beni bırakıp gittin orada?
E, çünkü Derin tek kalıyordu. Ben Derin'i çok severim.
Neyse tamam. Bay bay.
Bay bay.
Geldim.
Ne oldu?
Bir şey olmadı ya. Hadi oynayalım.
Şimdi bakın hadi korsancılık oynayalım.
Tamam. Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır, biz korsan olacağız, seni hapsedeceğiz, tamam mı? Hadi diğerlerine de soralım bir.
Hayır. <laughs> Tamam.
Korsancılık oynamaya ne dersiniz? Olur.
Üf, ne korsancılığı. Ömer oynamayalım.
Şimdi bak sen bizim yanımızda şey ol, tamam mı? Ee, şimdi sen şey olacaksın.
Ben mi?
Sen bizim...
Aa Deniz. Saçlarımızın rengi aynı.
Oha evet. Sen kaptanlardan bir tane olacaksın. Ben de diğer kaptan olacağım. Bunlar da bizim diğer bir düşük kaptan olacaksınız.
Tamam biz ikimiz kaptanız.
Tamam mı?
Biz mi?
Hayır, seni kaçıracaklar.
Ya beni niye kaçırıyorsunuz? Güzelim diye mi?
Hayır. Seni onlar kaçırıyorlar. Düşmanlar.
Düşman kim?
Korsanlar.
Benim.
Hayır, korsanlar onları kaçırıyor. Biz de onlardan elinden seni kurtaracağız.
Ama siz de korsansınız.
Ama biz iyi korsanlarız. Şimdi şimdi e, aramızdan birkaç tane korsan seçmemiz lazım o zaman.
Ha tamam. Ben oynayayım, siz beni kaçırın. Tamam hadi korsan seçelim.
Şimdi kim korsan olmak istiyor?
Ben ben. Ben de olmak istiyorum.
Tamam o zaman Derin'i kıymayalım. Derin bir tane olsun.
Evet, biz ikimiz Deniz'le olalım. Hem <gasps> derin deniz. Oha, isimlerimiz çok benziyor.
Hayır, ben olayım. Ben olayım.
Hayır Ömer.
Ben olayım. Tamam be. Biz o zaman iyiler olacağız.
Tamam.
Seni kaçıralım güzellik.
Biz kötü olacağız, kötü.
Şimdi evet seni buraya sok, gir şuradan arkaya. Heh, heh.
Hayır, oraya kaçırıp oraya koyacağız. Ya of, oyunu bilmiyor musunuz?
Ama ha evet. Evet. Ya dur, biz kaçırmayacağız zaten. Bunlar kaçıracak.
Ha tamam, hadi gel biz birazcık.
Şimdi biz böyle seninle oturmuş olacağız, tamam mı? Böyle üç kişi oturuyoruz burada. Sonradan biz evet anlattım ben size sonra.
Tamam işte olaylar gelişecek sonra, hadi.
Şimdi gel şapka alalım kendimize. Korsan şapkası.
Tamam. Onu öldürelim.
<laughs> Sakin ol. Elimizdekiler oyuncak. Şimdi bakıyorum.
Olsun.
Prenses orada.
Hayır ya, prenses değil. Sadece bir insan.
Hayır prenses ama o prenses olması lazım. Sonra onu kaçıracağız biz prensese bakıyorum.
Tamam.
Prenses orada. Onlar hemen yanına, yanına gittiğinde biz saklanalım. Onlar buraya girdiklerinde biz de hemen prensesi kaçıracağız. Sen hemen ağzını bantla, tamam mı?
Tamam, ben onu öldüreceğim.
Öldürme, bantla.
<laughs> Uf, tamam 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 öldüreceğim.
Böyle esiri alacağız, sonra fidye isteyeceğiz.
Bunu böyle batıracak mıyız ona?
Ay oyuncak bu, batırınca bir şey olmuyor bak.
Tamam hadi.
Hı, hazır mısın?
Bekleyelim onu öldürmek için.
Evet şuraya saklanalım. Gir geri gir geri.
Tamam.
Ana kuş lan.
Arkadaşlar şey e, ne yapacağız şimdi?
Şimdi konuşuyormuş gibi yapacağız, biz gideceğiz.
Tamam hadi gidelim. La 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 la.
Hmm, ay biz de içeri bakalım. Sen dursana buradan gerizekalı.
<laughs> Tamam hadi gidelim.
Biz hadi gidelim.
Biz gidiyoruz, sakın buradan bir yere gitme.
Burada ya gitme. Prenses.
Geleceğiz.
Prenses biz geleceğiz, tamam mı? Hadi gidelim, gülmesene. Hadi gidelim.
Merhaba insancıklar.
Merhaba şehrimizin güzel insanları. Çaktım. Merhabalar efendim. Merhabalar kral. Hanımefendi.
Hadi gidin artık. <laughs>
Girdik. Heh, buraya oturalım. Burada biz hiçbir şey görmüyoruz. Çaktım. Kenardan izleyelim. Şimdi prenses kaçırmak gel.
Hadi gidelim.
Ya ya.
Aa, kaçırıyoruz, onu öldüreceğiz.
Bağıramıyorsun. Ya öleceksin.
Ya bırakın beni. Bırakın.
Öleceksin.
Bırakın.
Öleceksin.
Bırakın beni ne olur.
Sus. Yoksa ağzını bantlamak zorunda kalırız.
Evet, seni bu bıçağa batırırım, ölürsün.
Şak şak şak. Bak kalkanımız da var. Ağla.
Ben size zaten zarar veremem ki, bana size zarar verecek hiçbir şeyim yok.
Şak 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 şak. Şak şak şak.
O kalkanı bana verin.
Ya.
Beni kurtarın.
Elisa artık yoksun ha.
Aa, bu sesler de ne ya?
Bilmiyorum. Sanırım prensese bir şeyler oluyor.
Hadi gidip bakalım.
Aa, alçak korsanlar.
Ne yapıyorsunuz burada kıza?
Evet, prenses bizim.
Ver bakalım şunu, çat pat güm.
Sus. Evet. Çat. Güm. Ha ha ha. Tamam tamam. Bir şey yapmayacağız.
Bu öldü.
Ha ha ha.
Aa, çıktım. Hadi kaçalım.
Ha.
Öldü bunlar. Harbi Derin ses vermiyor.
Hadi kaçalım.
Hadi gidelim.
Dındırın dındır.
Yaşasın.
Ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Osmanlı'nın doğuşunu yaptık lan.
Derin. Derin oyun bitti.
Evet Derin uyan.
Derin uyanmıyor arkadaşlar. Derin.
Hey Derin uyuya mı kaldın?
Derin.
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 Derin. Derin. Pişt pişt.
Derine bir şey oldu galiba. Gel.
Bakalım.
Derin uyansana.
Bıçak sokun. Derin derin. Derin.
Derin oyun bitti. Siz kayıp kaz, kay, kazandınız.
İstanbul zaten bizi. Hadi uyan. Kılıcı tuttum.
Derin.
Hocayı mı çağırsam?
Hocayı çağıralım. Hocam.
Hocam. Hocam neredesiniz lan?
Ne oldu çocuklar?
Çocuklar gerçekten ne oldu? Ne bu?
Hocam Derin uyuyakaldı.
Uyudu, uyanmıyor.
Hem de dışarıda.
Evet biz oyun oynuyorduk. Sonra işte bunlar formaliteden gözlerini kapatacaklardı.
Nasıl ya?
Korsancılık oynuyorduk. Ondan sonra Derin bir daha gözlerini açmadı.
Derin? Tamam ben Derin'i alıyorum şimdi. Çocuklar siz şimdi oynayın, biz getireceğiz Derin'i.
Evet.
Annesini mi arasak?
Bilmiyorum, bir bakalım şuna ya. Derinciğim.
Derin.
Derin.
Hocam size şaka yaptım.
Ay Derin, yüreğim gidiyordu.
<laughs> Çok komikti değil mi? Ama onları sakın söylemeyin.
Ama hiç hoş bir şey değil bu.
Hoş hoş.
Ne oldu Derin?
Bizim yüzümüzden mi oldu?
Bilmiyorum ki. Acaba ne yaptık? Ay durun ben de geleyim. Ne oldu?
Korkuyorum.
Ben de. Ya ben korkmam hiçbir şeyden.
Bu niye bu kendi kendine oynuyor?
Ben bindim ya az önce. Ay.
Sen de bir şey yapma ne olur. Şurada dur.
Ay.
Ömer.
Tamam tamam. Bence gelecek bakın şimdi bir şey olmaz.
Yok saçmalama kız bayıldı.
Ya ama bayıldı mı? Oha lan bayılmaz herhalde ayakta da ya. Hastalığı falan mı vardı acaba ya?
Bilmiyorum ki. Siz siz onu uzun süredir tanıyorsunuz.
Neyse biz duralım bari şurada.
Hiç demedim mi size hastalığım var diye?
Biz sadece oyun oynuyoruz ki. Başka bir şey yapmıyoruz. Hani birbirimize konuşmuyoruz ki.
E şu an konuşuyoruz.
Küt küt yapıyoruz. Ha ya.
Ya üf Ömer bir durur musun?
Aman ne olacak be ona.
Hocam ben şimdi onun yanlarına gideceğim. Hadi görüşürüz.
Hayır ama bak böyle bir daha takmaklik yapmak yok. Mak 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 mak.
Evet bak. Bak biz de çok korktuk. Aile, anneni falan arayacaktık.
Evet.
Onları da yalandan korkutmayalım. Tamam mı? Öyle bir şeyler yapmak yok bir daha.
Evet.
Üf tamam hocam. Üf, burası da kreş mi? Bunlar niye uyuyor lan? Merhaba arkadaşlar. Aa Derin.
Ya Derin. <clears throat> Ben demiştim ama bir şey olmaz diye.
Niye böyle bir şey? Ne, ne oldu sana?
Evet ne oldu bir anda? Çok korktum.
Şaka yaptım. Korktun mu gerçekten?
Korktum gerçekten.
Neyse gel biz oyun oynayalım. Şaka yapmıştım bu arada, haberiniz olsun.
Heh, kılıçlarımızı ver çabuk.
Ver. Kılıcımın bir tanesini bana verir misin? Hadi biz oynayalım.
Ya.
Dakika bir gol bir Deniz. Deniz.
Susar mısın? Biz çok uyumluyuz.
Susmuyorum. Biz de nerede Ömer? Ömer'le biz de çok.
Buradayım.
Beni neden dış diyorsunuz?
E, senin sen de gel hadi gel. Kanka.
Sizi sevmedim bak bunlar gene.
Gel kucaklayacağım seni gel.
Ben de. Oo!
Kanka.
<laughs> Ay, hadi gelin oynayalım.
Hadi şuraya oturalım. Çok yoruldum.
Hadi sohbet edelim. Sen de gel.
Ben oraya geçeyim mi?
Buraya mı?
Yok burada kalacağım.
Sen de buraya gel.
Yok burada kalacağım. Burada kalacağım.
Tamam hadi. Ömer tam arkandayım.
<laughs> İtme beni.
İtmem itmem.